Dünyayı değiştirecek beş genetik deney. Klonlar dünyasına giriş. Klonlama teknolojisiyle teknik olarak ölümsüzlüğü mümkün kılmak için yapıldı. Hayvanlar üzerindeki testler başarılı. İnsanlar üzerinde denenip denenmediği bilinmiyor. on altı senedir dondurulmuş olarak duran fareden yeni bir yaşam formu. Araştırmacı bilim adamları on altı yıldır dondurulmuş ve ölü olan biçimdeki farenin klonlarını oluşturdu. İlk kez donmuş bir hayvan klonlanmış oldu. Japon bilim adamları çalışmalardan tüm insanlığın faydalanacağını ve tüylü mamut gibi soyu tükenmiş canlıları geri getirebileceklerini söyledi. Eleştirmenler insanların ölü akrabalarını klonlayacakları günün böyle yaklaşabileceğini söylüyor. Hatta bu yepyeni bir sektöre yol açabilir. İnsanlar klonlanabileceklerini düşünerek donduruculara bedenlerinden birer parça koyabilir. beş yılda orman üretimi. Yeni orman arazileri oluşturmak için yapıldı. Testler başarılı. Uygulama hakkında kesin bilgi yok. Bilim adamları beş altı yıl içerisinde yirmi yedi metreye uzayan ağaçlar yetiştiriyor. Ağaçların hücre duvarlarına lignin isimli ve bitkinin gücünü artıran bir bileşim enjekte ediyor. Yakın bir tarihte istenilen bölgede beş yıl içerisinde bir orman oluşturmak mümkün olacak. Saydam deri. Anatominin daha kolay incelenebilmesi için yapıldı. Hayvanların üzerindeki testler başarılı. İnsanlar üzerinde denenip denenmediği bilinmiyor. Yapılan çalışmalar sayesinde tamamen saydam deriler genetik müdahale ile sağlanabiliyor. Kurbağalarda başarılı sonuçlar veren deneyler, insanlara uygulanması halinde iç organları ve hastalıkları gözlemlemek doktorlar için çocuk oyuncağı olacak. Hızlı büyüme. Hayvancılıkta üretimi artırmak için yapıldı. Projenin insanlar üzerinde denendiği yönde şüpheler var. Görüntüdeki balıkların aslında ikisi de aynı yaşta. Yalnız birine genetik müdahaleyle büyüme etkisi artırılmış. Bu uygulamanın insanlarda çoktan denenmeye başlandığı yönünde tartışmalar var. Daha dayanıklı ve iş gücüne daha hızlı katılabilen nesiller yetiştirmek amacıyla bu yöntemin hali hazırda kullanıma geçtiği tartışılıyor. Sıfırdan göz üretimi. Organ üretimi için yapıldı. Hayvanlar üzerindeki testler başarılı. Kurbağalarda üç göz veren genetik değişiklik insanlarda göz hücresi ve protez parça üretme şansını veriyor. Bilim adamları kurbağa genetiğiyle oynayarak insanlara göz yapma çalışmaları yapıyor. Bilim adamları gözü oluşturan ve geliştiren amfibyum genini geçen yıllarda buldular. Yakın zamanda da göz üretilecek duruma gelecek gibi görünüyor. Bu, dünyada körlük sorununu sonsuza kadar çözecek bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Arkadaşlar, yok artık dedirten on ilginç bilgi adlı videoma da göz atabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Görüşmek üzere, hoşça kalın.